Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Brimstone oynadık. Kendi ana hesabımdayım. Ne kadar tryhard geçtiğini göstermek için bu videoyu atacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada 5 kişi girmedik. Oyunda beni gruba davet ettiler. Gruplarına gittim. O şekilde 5 kişi olduk. Neyse şimdi videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Biraz kötü bir yok oldu.
Evet.
Duman indi.
Geçti. Oha.
B, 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 B.
Burası.
Bekle, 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 bekle.
Önden ben girmeyeyim.
Acele etme, bekle, beni bekle.
Ya Sova'nın drone'uyla oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Kuvvet işareti kurdum.
Killjoy low. Solda.
Gir abi, gir abi, gir.
Canım yok. Şeydeler.
İkisi de low arkada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sakin.
Short öldü.
Dolduruyorum.
Moral.
Şöyle yapalım.
Duman atıyorum. Dibine.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Bir an var ya, biri multi atacak sandım ha. <laughs> Öyle bir
Yağmacı atsana.
Yok yok.
Lan.
Molly'yi planladım.
Backside atacağım oku.
Burası.
Yakın.
Lan adam sağda.
Birimin
Sağda sağda.
Tamam. Pazar var. Oo.
Abi.
Kuvvet işareti bu.
Allah koruyor.
Kaç.
Ortada burası.
B öldü.
Kuvvet işareti kurdu.
Tamam gir. Markette onun var.
Smoke'larımı atıyorum.
Duman atıyorum.
City şey.
Gözlerini kapatalım.
Market.
Yani silah aldı kaçtı.
Açılma ya, boş ver, düşürmeyelim.
Toplu gel abi, toplu gel.
Main main main.
Tamam gel gel.
Aldım.
Pazar öldü.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Gir abi, gir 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 gir. Gir açırma git. Buzu buraya kur.
Yok.
Geldi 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 geldi. Kapat kapat gelsene.
Duman atıyorum.
Kapattım. Sen kal orada.
Bir düşman kaldı.
Short'ta.
Gitti J.
Toplu dön.
Ah, ah, taktikleriniz suya düştü.
Oraya kadar nasıl gitti anasını satayım. Kır şunu. Tamam sakin.
Mid var bir tane.
Buraya.
Kuvvet işareti
Short geldi.
Namusu gibi koruyor ya. Gir gir.
Bir kör.
Duman
Short'a bir yardım atsanıza ya.
Gir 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 gir. Alamadı ne yapması ya?
Bir düşman kaldı.
Heaven'a bak.
Heaven heaven heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok o da.
O da arka.
Helal.
Silah al, git oradan silah al.
İyi değillerdi.
Silahını alın silahını.
Bir tane short var. Ok mok atla.
Dikkat dikkat.
Açın orada orada.
Haydi geliyor. Öldü.
Tamam.
Pikle pikle.
Tamam. Arka açılmış mı ki?
Tarayın oraya.
Bir düşman kaldı.
Sova gel buraya, ultim var, gel buraya. Arka, o hep arka geliyor. Arkaya bak.
Görüş sağlıyorum.
Vursana onu, vursanıza, vursanıza onu. Onu Allah aşkına vursana. Vur onu, onu vurdun. Puh! Silah aldı.
Silahı da aldı. Çok güzel. Biraz yavaş git. Geri vermeyin.
Üzgünüm evladım.
Güzel. Girme be ya. Ha short kesiyor, short kesiyor.
Burada.
Operatör kesiyor, bakma.
Pazarda. Pazarda.
Gel.
Öldü. Gir abi.
Sage pazarda, Sage pazarda.
Duman indi.
Pazarda Sage var.
Bekle, bekle.
Bekle, vuracak bizimki, bekle.
Son 30 saniye.
Atladı atladı atladı.
Atladı sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah al. Abi niye böylesiniz? Ya ben anlamıyorum. Bak çok sinirlendim şimdi ha.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Yanınızda abi kimse görmüyor mu şu Sage'i ya? Burada.
Kapat kapıyı.
Öldü.
Tamam.
Ortada.
Kal bomba.
Bir tane daha var orada.
Ultim var, geri çıksanıza.
Kuvvet işareti burada.
Ultim dediğim Killjoy'un ultisi var.
Duvarı kur şuraya.
Kırarım o kılıcı.
Kuramam, kuramam.
Kırayım mı?
Kır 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 kır.
Gökte ne var?
Orada. Bir
Kapıda.
İkisi de biri burada burada burada.
düşman kaldı. Dolduruyorum.
Ha?
Helal.
Çocuğu.
Atıyorum kör abi.
Gözlerini kapatalım.
Gir.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Ne görecekler?
Görüş sağlıyorum.
Spike sende.
Kapıya duvar kur.
Kapattı kapı.
Duman indi.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Can veremiyorum ki.
Tamam. Açılma, açılma soba. Drone'um var.
Adam girmiş içeride.
Görevin daha bitmedi. Yine bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Short short.
Arka.
Helal.
Anasını satayım, son mermi nokta mermi.
Saldıranlar kazandı.
Kuvvet işareti kurdum.
Oldum. Bir de özellikle Sage.
Aa, rank atladım.
Sage'e koşarak niye vuruyor?
Plat 1 olduk arkadaşlar. <laughs> Yani bakalım bundan sonra plat 3 falan böyle elmas falan olur muyuz, kasar mıyım hiç pek bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Size Brimstone maçını gösterdim. Normalde 2-3 maç birleştirecektim. Ama şu maçta kaydı almamışım. Şu maçı kaydı aldım ama editlemeye çok üşendim. Bu şekilde atacağım yani. Ne kadar tryhard geçtiğini bu şekilde görün. Genelde böyle oynuyorum. Bu şekilde video atmamı istiyorsanız da yazabilirsiniz. Kameraya falan çok girmişim bu arada böyle falan. <laughs> Kamerada yokum neredeyse. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Esenlikle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.